Şu suç şehrindeki sarı skin çok hoşuma gitti ya. Yaban arısı amına koyayım, şuraya bak. Tam böyle gidip adamlara tık sokmalı, tek atmalı yani. Bir süre bununla oynayacağım.
Bız.
Sarı ve siyah çok yakışan renkler. Çok havalı renkler yani. Sarı ve siyah ya da sarı ve mor yan yana geldiğinde. Bak bunda çok güzel duruyor mesela. Yine şunda çok güzel duruyor. Kedi de biraz Fenerbahçe gibi olmuş olsa da yine güzel duruyor. Sarısı iyi. Ama şimdilik şununla oynayacağım.
Ah be Ertuş abi.
Bu suç şehrindeki konuşmalar da değişiyor.
Yaz.
Normal başlıyor mesela, sonra bir anda kalınlaşıyor, şeytanileşiyor. O ayrıntıyı da sevdim. Normal ince shaco sesi yok yani. Daha kalın. Güzel ayrıntılar var ya, etrafında böyle siyah okların çıkması, ne bileyim. Karanlık bir hava yaratmışlar. Hmm.
Hmm, Alivia geliyor.
Lan ne alaka?
Alivia de geliyor. Bir level ama abi şunu. Stun yedi. Öldü. Bunda abi. Aha. Diamond Tema.
Çok iyi. Adamın ölmesi beni kurtardı. Canım doldu, son vuruşuna gitmedim. Yani biraz daha geç öldürsen ben gitmiştim. Sana geliyor Türko.
Tamamdır abi.
Ben de sana geleceğim ama ben anca gelirim yani. Bilmiyorum. Güzel stun. Çok iyi lan, bravo.
Oğlum ağlattın lan beni.
Şuraya kaç şimdi. O seni kovalar. Tamam.
Sıçrası yok abi, o yakalayamaz.
Tamam. Bu flash mı attı? Ne yaptı? Nasıl kaçtı ya? Anlamadım.
Kha'Zix mid'e doğru geliyor abi, sen de değil. Bana gelir en fazla. Ha, ejdere mi girdi?
Ejder'deymiş.
Aldırmam onu ben.
Tamam, sen onu oyala, ben de geleyim.
Oyalama ne abi, adamı öldürürüm ben.
Helal.
Aa! Bir canı kaldı.
Bak yine bir canla kurtuldu.
Bizim bottan uyur gezer olmasa. Ha, öldü adam. <laughs>
<laughs> Süper.
Bom. O da öldü. Bom.
Hop.
Ulan bir canı kaldı çocuğun.
Yetişmeye çalışıyorum Derya.
Ölecek ölecek. Deneyecekler bana. Bilerek yedim.
Aynen aynen.
Göremiyorum ki adamı.
Güzel, birebir bölüşmüş olduk.
Şu abi canım az.
Güzel. Ejder'e giresim var da sanki ejder'e girdiğimde üç kişi üstüme atlayıp beni öldüreceklermiş ve oyundan düşecekmişim gibi hissediyorum. Neyse bot geldi.
Yok yok abi hiçbir şey yapamazlar. Bendeler zaten.
Bot niye gene kurtardı ya? Allah Allah. Böyle mi yani? dört kişi tapta mısınız? Cidden bak, bottan kule itiliyor. Midden itiliyor. dört kişi tapta mısınız ya?
Geri zekalı orospu çocukları.
Malphite'ın ultisi olabilir. Syndra Restel deriz ya buna. Başka hiçbir şey diyemeyiz.
Haydi.
Nice.
Kha'Zix geliyor ama çaldırmayız. Rahat ol. Sen tek yeme.
Yok yok abi. Hmm, bunu çalmaya çalışıyor. Ha, bana deniyormuş ya.
Tamam, bir de bunu alırız.
<clears throat> Neyse, bana denemesi sıkıntı ya. Bir de gold reset alıyorum Kha'Zix. Baksana o kadar kasmamış bile.
Ananız.
Eyvah. Oha. Nice. Direkt geldi. Bariyeri yok. Nice.
Maksimum beni keserler ya. Başka da bir sike yapamazlar. Kaçtım mı cidden Malphite?
İki tane kukla var.
Bir şey zaman.
Kimse değmedi lan.
Gel gel fight uzatırsan geldim geldim kanka. Döveriz. Oo.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Ya aa.
Gene döveriz, gene döveriz.
Çok hızlı toplandılar ya.
Dövmeyiz artık.
Oğlum sen neyse. Kanka çok arkadayken geliyorum deme.
Uzatırsan dedim kanka fight zaten.
Evet, biraz yanıltıyorsun. Onu bana da yapıyor.
Deme kanka, hiçbir şey deme.
Jungle'dayken abi geliyorum diyor. Adam daha botta, ben top'tayım. Bakmıyorsun o an, güveniyorsun.
Şöyle olsa ben geri kaçardım.
Nasıl geri kaçacaksın kanka? Sıçran da yok, bir şeyin de yok.
Baron yapıyor olabilirler.
Baron olabilir abi.
Abi bir kukla atsan beşini alsın. Aa, geçemedim.
Diamond tema resitali geliyor yine ya.
Ananın.
Aa!
Yok, olmadı.
Şans. Ha, çok kötü attı lan Malphite ultiyi. Oha, öldürdüler ama.
Gel geriye, o kadar şeyimiz var.
Bariyer. Gelemedim abi de bariyer her şeyini bastılar ya. Mikail de yok. Süper. Adam Mikail mi almış ya? Evet. Bana karşı.
Anivia şurada. Allah Allah.
Pasifi yok abi Anivia'nın hala.
Abi bu nedir?
Şimdiki gecenin kıyısı biraz sıkıntı benim için ya.
Hemen başlıyorum.
Çarpım on beş saniye var Türko. Bunlar girdi ama çaldıracağız ya.
Başladık gibi ama dur bakayım ben tutabildim mi?
Çaldıracağız. Çarpım yok ki, on saniye var.
Bence Kha'Zix yok, Kha'Zix yok.
Ben kapatayım mı?
Jinx ultiye dikkat. Tamam.
Hah, erken attı, süper. Vaktinde atsa var ya çaldırmıştık.
Birimizin speed'e gitmesi lazım ya. Bu oyun böyle kalacak.
Öl bakalım Kha'Zix.
Bot gene önde.
No, nasıl öldünüz oğlum o Kha'Zix'e gidip?
Ne yapıp edip arada Kha'Zix ölmeyi başardı yani.
Garip abi.
Görünmese bak, şuradan görünmese aptal gibi adam üç tane kuklanın üstüne yürüyor. Onları gördü, geri döndü.
Ben burada beklesem. Burada görmüyorlar beni. Aynen görmüyorlar. Oo, nereye yakalanmış?
Evet. Neyse onlardan da ölen oldu. Malphite'ın da ultisi yok. Jinx'in flash'ı gitti. Çok iyi. Jinx Jinx Jinx. Aa Yuumi. Tamam öldü öldü. Tamam kazandık ya. Ulan. Ama taktiksel sattım. Gördünüz mü abi adamlar nasıl patladı?
Yapma, öldüm. Ölmedim.
beşte beşim geliyor galiba. Neyse. dörtte dört oluyormuş zaten. Bir tane adam ölmüş ayrıca.
kırk dakikalık tutorial.